Çocuktum. Ben sevmeyi babamdan öğrendim. Biri nasıl sevilir? Yanında olmasa bile kalbinde nasıl yaşatılır bir insan? Onda gördüm. Bazı geceler ağlama sesiyle uyanırdım. Gizli gizli ağlardı eski resimlere bakıp. Elinde tek bir fotoğraf annemden ona kalan son hediye. Belli etmezdi bana ağladığını. Susardı ben yanına gidince. Ufak bir tebessüm yerleştirip yüzüne, İyiyim derdi. İyiyim kızım. Bilirdim iyi olmadığını, ağladığını, çektiği özlemi. Susardım. Susardım işte. En güzel yanıydı çocukluğumun. Böyle bir sevgiye şahit olmak. Olmayan birine duyulan sevgi. Gelmeyecek birini ömür boyu beklemek. Arta kalan bir resim ve hala sandıkta duran saçlar. Kalmış mıdır annemin kokusu? Bilmem. Bilmem, belki de babamın hissettiğidir sadece. Aklıma geldikçe hüzün dolar gözlerim. Ben bu hayatta, ben bu hayatta babam gibi seveni bir daha görmedim.